Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Game Matic. Bugünkü videomuzda güzel, önemli bir konuya değineceğim. İlk videomuzda yaptığımız üzere Assetto Corsa Content Manager ve araba modu kurulumundan bahsetmiştim arkadaşlar. Bugünkü videomuzda şöyle yapacağız. Bugün güzel bir şekilde harita modu nasıl kurulur? Trafik artı trafik modu nasıl güzel bir şekilde kurulur? Ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar şöyle, ilk başta şu videoda bahsetmiştim.
Arkadaşlar. Bugün Assetto Corsa'da Content Manager nasıl indirilir ve bu şekilde Content
Bu videoyu izlemeyenler arkadaşlar şuraya bir yere koyarım. Muhtemelen mouse'umun olduğu yerde belirir.
Manager yazıyoruz. Buradan
Burada arkadaşlar Content Manager'ı indirmiştim. Content Manager en önemli şeylerden biri arkadaşlar. Yani Content Manager'ınız olmadan bu harita modunu kuramazsınız. O şekilde açıklayayım.
buraya giriyoruz.
Bu şekilde ben kurmuştum.
Puf için directly
Şimdi arkadaşlar kurduğumuz Content Manager ve araba modlarını buradan hemen bakıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bende bir sürü mod var tabii ki. Mesela neyi seçeyim arkadaşlar? Her yerde bulabileceğiniz modlar bu arada bunlar. 1.6 VTI seçeyim arkadaşlar, Honda Civic. Bende şu an var. Shutoko Revival Project. Arkadaşlar bunu nereden indireceğinizi ilk başta harita modunu bırakıyorum açıklamaya. Açıklamada bu harita modu var. İndirebileceğiniz harita modunun linki var. Ayrıca trafik modunun linki de var arkadaşlar. Şimdi bunu ben arkada indirdim. Şurada arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Bunu hiçbir şekilde ayıklamıyorsunuz. RAR dosyası diye kalkıp ayıklamaya çalışırsanız çok iyi sonuçlar almazsınız. Çünkü Assetto Corsa bu şekilde size bir şey sunuyor. Bir dosya yükleme seçeneği sunuyor. Bu arada ben yanlış dosyayı indirmişim. Şunu da indireceğim yani. Evet. İndirelim. Ha, bunu indirmişim, pardon. Şunu indirmedim.
Bir dakika, onu da indirdim galiba. Evet, indirmişim, tamam. Her şeyimiz tam. Şimdi arkadaşlar şöyle masa üstüne atayım ben bunları. Arkadaşlar burada gördüğümüz üzere trafik modları var. Şimdi arkadaşlar bu yol modlarını, harita modlarını nasıl yapacağız? Arkadaşlar ben bu videoda şu anlık sadece Shutoko otobanını indirdiğimi sanabilirsiniz. Ama farklı yollar da indireceğiz. Benim kullandığım güzel bir site var. Assetto World. Arkadaşlar ilk çıkan şöyle bir simgesi var. Assetto Corsa Mods Database. Bu arkadaşlar. Buradan Track Mods'a geldiğinizde istediğiniz buradaki haritaları indirebilirsiniz arkadaşlar. Ne indirelim mesela? Şunu indirelim. Bunu. Dirt'ün bir haritasıymış arkadaşlar ayrıca. Bu şekilde mesela bir pist. Hemen indirelim arkadaşlar. Hızlıca iner. Burada arkadaşlar Assetto Corsa Mods yazınca da zaten bir sürü site karşımıza çıkıyor. O da ayrı bir şekil. Arkadaşlar şimdi biz bunu indirdik arkadaşlar. Hemen buraya gelsin, insin. Bekliyorum. En sonda arkadaşlar Shutoko otobanının kurulumunu göstereceğim. İlk başta bu şeyin kurulumunu göstereceğim arkadaşlar. Bu biraz daha önemli çünkü hızlıca kurabiliriz. Shutoko otobanının kurulumu biraz daha zahmetli bir iş. Hani çok uzun değil. 5 dakika falan alacak diye biliyorum. Yani ben bayağıdır yapmıyorum çünkü. Hani aslında unutmadım değil ama tabii ki süresini kafamdan tam olarak bilmiyorum. İndirecek inşallah. Ben bu arada harita modlarımı göstereyim size arkadaşlar. Harita modlarımda ne var? Böyle güzel gözüme güzel gözüken harita modlarını indirdim. Car Parking'in haritası bile var. Çok kaliteli olmasa da var tabii ki. Burada trafik şeyleri var. İşte High Wars. Bunlar oyunun. Zaten arkadaşlar şu kedi simgesi gibi olanlar oyunun. Kedi midir? Kurt mudur? Ne? Kedi kedi. Kedi simgesi olanlar arkadaşlar farklı. Mesela burada İstanbul Park var arkadaşlar. Tuzla İstanbul Park var.
Bunlar zaten şey. Bu da bir şey. Mod, harita modu. Bu zaten bizim klasik harita modu. Şimdi arkadaşlar şöyle. Ben başka bir mod indireyim. O sırada. Biraz gecikme var. Biraz sıkıntılı. Mesela ne indirelim? Gözüme güzel gözükenler. Antalya yazıyordu sanki. Doğru görmüşüm. Antalya Autodrome Main yazıyor. Herhalde bildiğimiz Antalya'dır. Aynen, Türkiye diyor, Antalya diyor. Okey, Antalya'da bir tane pist arkadaşlar. İndiriyoruz bakalım. Antalya Autodrome. Bu pisti bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Antalya. Bu ne? At yazalım. Autodrome. Mesela arkadaşlar burada farklı bir siteden de var. Bu şekilde Petlas yazıyor. Steam'in workshop'unda da var. Yani atölyesinde. Evet. Şimdi arkadaşlar iki modumuz da hazır. Hemen diğer modları da şey yapayım. Atayım buraya. Şöyle attım. Burada bir şeyimiz kalmadı. Arkadaşlar şimdi bizim amacımız, bu arada arkadaşlar şu ikisinin şeyini vermeyeceğim. Sadece mod sitesini vereceğim. Buradan kolaylıkla bulabilirsiniz. Şu Antalya bu arada. Antalya Autodrome. Evet. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar Content Manager'ınızı şöyle biraz küçültüyorsunuz. Şu şekilde küçülttünüz. Ama tabii ki dosyalarımız da orada şey olsun. Heh. Şöyle koyalım ya, daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar şu ikisini şöyle ayıralım. İkisini de teker teker buradan bakın arkadaşlar. Fark etmez. İsterseniz RAR dosyası olsun, isterseniz zip dosyası olsun. Tabii ben biraz zırt gösterdim ama bir farkı yok. Şimdi arkadaşlar istediğiniz şekilde dediğim gibi atabiliyorsunuz. Ben ilk başta 4 haritasını atmak istiyorum. Buraya bakın arkadaşlar, şurada bir tane One Installing yazıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyunu Türkçe yaptığımı, yani bu Content Manager'ı nasıl Türkçe yaptığımı isteyenler için şöyle bakayım neredendi?
Dil nerede? Heh, dil. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Türkçe bu şekilde yüklü. %83 falan tamamlı. Buradan Content Manager, dil ve bölge. Yani dil ve bölge değil de language and bilmiyorum ne yazar. Country falan yazar herhalde. Buradan geliyorsunuz. Sizde İngilizce olacak zaten. Buradan Türkçeyi seçiyorsunuz. Neyse. Şimdi gelelim konumuza. Artık bunu buraya alabiliriz. Ama sakın şu yükle tuşuna basmadan bunu silmeyin. Çünkü hala orada. Antalya'yı da atıyorum. Buraya alabilirim. Şimdi bu ikisini de tümünü yükle yapmayacağım. Teker teker atacağım. Antalya Otodrom. Hemen attık. Kapattık. 4. Hemen attık, kapattık. Harita modlarımızın kurulumu bu kadar. Aslında araba modlarımız kadar kolay yani. Bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar. Buradan geldim. 4 burada arkadaşlar. Antalya'da burada. Gördüğünüz gibi. Hepsini teker teker yapacağım arkadaşlar. İlk başta 4 oynayalım arkadaşlar. Yani bir farkı yok. Ama burada biraz daha böyle farklı bir arabayla gitsem daha iyi olur. Cingen kasa Ford Transit'le gideceğim arkadaşlar. Ya da dur ya. Çok uyumsuz oldu. Hemen bakayım arkadaşlar şöyle. Şöyle bir i20N yakışır mesela. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Başla dediğiniz zaman gerçekten marşı vermiş oluyorsunuz ve kocaman bir <clears throat> oyunu çalıştırmış oluyorsunuz. Tabii ki büyük de bir şey. İnşallah bakalım çökmez. Şu an bir donma yaşıyorum, açık söyleyeyim. Neden böyle olduğunu bilmiyorum. İmlecim herhangi bir yere gitmiyor. Açık söyleyeyim. Bekliyoruz arkadaşlar. Şunu ben bir görevini sonlandırayım. Şu Content Manager'ı bir açalım.
Küçük çaplı bir çökme yaşadık arkadaşlar. Tabii ki öyle kötü bir durum değil. Demek ki bu harita birazcık çökmeli bir harita arkadaşlar. Neyse, şimdi burayı kapattık. Buradan ben imlecimle hiçbir şey yapamıyorum bu arada. Yani artık nasıl saçma bir durumdaysa arkadaş. Arkadaşlar şöyle bir şeye bakacağım. Hemen şuradan Content Manager burada mı? Değil. O zaman onu masa üstünden açacağız. Ya da şuradan açacağız. Yok, buradan açılmıyor, pardon. Şöyle yapalım. Yok, çok kötü çöktü şu an. Demek ki arkadaşlar bu biraz çöken bir şey. Mod. Gördüğünüz gibi şu an saçmaladı bilgisayar. Tamamen saçmaladı yani. Neyse arkadaşlar. Şöyle şey diyorum. Hemen bakayım bir. <laughs> Şimdi geldi arkadaşlar. Muhtemelen gelmiş olmalı yani. Evet arkadaşlar, yine küçük çaplı bir durdurma sonucunda Shutoko otobanına giriş yaptım arkadaşlar. Onlar biraz alışılmadık modlar olduğu için genellikle arkadaşlar biraz sıkıntı yaşanıyor aslında arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim ki arkadaşlar, bazı harita modları gerçekten çok sıkıntılı oluyor. Yani oyun hani çökmemek için elinden geleni yapıyor arkadaşlar. Ben de arkadaşlar en sonunda artık Shutoko otobanına girdim arkadaşlar. Siz istediğiniz modu, bu arada arkadaşlar kesinlikle site güvenli. Benim kullandığım bir sitedir kendisi. Arkadaşlar bütün modlarımı oradan indiriyorum. Ayrıca YGT YGT modlarını da tercih ederim arkadaşlar. O da Türk bir yapımcı. Mesela az önceki Honda Civic arkadaşlar, o bir Türk yapımı arabaydı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi girdik oyunumuza. Bu da tabii ki Hyundai i20N bir mod. Direksiyon setiyleyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle çok güzel bir harita modu. Bunu arkadaşlar bir sürü yayıncı kullanıyor arkadaşlar. Açık söyleyeyim yani bütün Assetto oynayan bütün kişilere sorsanız Shutoko der abi. Hani Shutoko'da daha önce oynadım der. Şimdi arkadaşlar bu Shutoko'ya birazdan göstereceğim trafik modunu indireceğiz arkadaşlar. Ama önce arkadaşlar ben şöyle bir sinyalleri vereyim. Sola çekeyim arkadaşlar. Japonya'da olduğumuz için mecbur sola çekeceğiz. Evet arkadaşlar, çıkabilirim şimdi. Şöyle yapıyoruz. Burada arkadaşlar AI trafik ve SRP var. Bunların ikisini de yine az önce nasıl sürüklediysek o şekilde sürüklüyorum. Attım. Burada hiçbir şey yok gösteriyor ama sizde olacak arkadaşlar. Yani yüklenebilecek, bende hiçbir şey yok tespit edildi arkadaşlar. Çünkü ben daha önce yükledim. Tamamlananları kaldır diyorum arkadaşlar. Buradan yükleyince siz de sonra gelip buradan yüklediği anda buradan tamamlananları kaldır diyorsunuz. Sonra şuradaki bu arkadaşa geliyorsunuz. Buradan Shutoko Revival Project indiriyorsunuz. Seçiyorsunuz arkadaşlar. Tatsumi PA olmasına özellikle dikkat edin. Bu arada Assetto'ya yeni bir harita modu, yani yeni başlayanlar harita modu indirmek isterse alıştırma herkes için uygun. Hani yeni başlayan da işte orta iyi olan da en iyi olan da alıştırmada başlamalı arkadaşlar. Bu haritanın kuralı bu şekilde. Şimdi arkadaşlar onu yükledikten sonra bir kenara atıyoruz. Ayarlara geliyoruz. Custom Shaders Patch'e geliyoruz arkadaşlar. Custom Shaders Patch'te otomatik olarak 1.80 yüklü olmalı. Otomatik olarak seçili olmalı. Bu trafik modunu indirdiğimiz için otomatik olarak seçili olmalı. Eğer seçili değilse bir daha yüklemeyi deneyin. Şimdi eğer seçili ise başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Bu güzel bir haber. Arkadaşlar Tatsumi PA'yı seçtikten sonra başlaya tıklıyoruz. Artık marş verebiliriz. Hadi bakalım. Güzel bir marş verelim hemen. Güzelce.
Şimdi arkadaşlar şöyle. Evet. Başlayalım bakalım. İstediğiniz arabayı seçebilirsiniz. Modlu modsuz fark etmez. İstediğiniz şekilde oyun akıyor. Biraz su içeyim. Boğazım biraz ağrıyor. Şimdi arkadaşlar bu benim oyundan çektiğim bir görüntü. Bunu F8 tuşuna basarak çekebilirsiniz. Şöyle hava karanlık. Gördüğünüz gibi biraz daha karanlık. Şimdi arkadaşlar sizin normalde de burada başlamanız lazım. Bu tarz bir yerde başlamanız lazım. Tam perspektifiniz bu şekilde olmalı. Şöyle yola çıkalım hemen. Arkadaşlar şimdi şöyle kenara çekeyim ben yine. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Burada arkadaşlar benim haritam. Yani burada hava durumunu siz istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Biraz daha karanlık bir harita. Map Display Mini açarsanız biraz daha rahat görebilirsiniz bu haritayı. Şimdi arkadaşlar buradan All Apps diye bir tuş var. Yani mouse'unuzu sağa kaydırdığınızda All Apps diye bir tuş var. Buradan isterseniz yazabilirsiniz, isterseniz aşağı indirip Objects Inspector seçtik arkadaşlar. Bunu seçtikten sonra böyle bir menü açılacak karşımıza. Eğer açıldıysa sonuna çok yaklaştık bu arada. Aşırı güzel bir şekilde ilerliyoruz. Başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Burada Tools diye bir düğmemiz var. En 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 aşağı iniyoruz ve Traffic Planner açıyoruz arkadaşlar. Burada hızınızı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Araç sayınızı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İşte onları falan belirleyebilirsiniz. Artık burayla işimiz kalmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar trafiğimiz başarılı bir şekilde halledildi arkadaşlar. Şimdi yola çıkalım arkadaşlar. Bu yapay zeka biraz tehlikeli, sıkıntılı bir yapay zeka. Hani agresif bir yapay zeka arkadaşlar. Hani öne geçmek istiyor hep. O şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hafif hafif gidiyorum. Hatta 6'ya atayım şöyle hafiften gideyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi harita modumuz çok mükemmel bir şekilde kuruldu.
Arkadaşlar, harita modumuz bu şekilde. Birkaç sollama yapayım ve size göstereyim arkadaşlar. Ya sollama değil, öyle makas atacağım yani birkaç. Hop, atamadık, aman aman. Olur öyle, nazar boncuğu tabii ki. Oh. <laughs> Şu an tabii ki bu arabaya da biraz alışık değilim. Daha yeni oldu. Biraz zor tabii ki. Şu şekilde kolay bir şekilde makas atabilirsiniz ve arabalar da buna izin veriyor arkadaşlar. Yani kolay bir şekilde, rahat bir şekilde, eğer hızı arttırmazsanız fazla, çok rahat bir şekilde sollayabilirsiniz arabaları. Bu şekilde arkadaşlar, gerisini ben size bırakayım. Şöyle çektim arkadaşlar. Bu şekilde eğer arabalarınız mesela Range Rover yazıyor arkadaşlar şurada. Burada bir araba var. Burada Mercedes var. İşte Alfa Romeo geliyor. İşte Volkswagen geliyor. Bu tarz lisanslı arabalarınız varsa arkadaşlar modunuz başarıyla kurulmuş ve artık istediğiniz gibi oynayabilirsiniz demek arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu rehber videomuzu güzel, sağlıklı bir şekilde izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. İyi seneler.